Şeytan gibi.
Mermi bunlar değil mi baba?
Mermi. Top mermi.
Öz vatanımda cellet, zehirli bir engerek, bölmek için çabalar bölgelerini tek tek.
Önceden herkes geziyordu.
Kanmayalım düşmanın acınacak haline. Vatan için gereken önemi vermek gerek. Bu millete öz be öz nene hatunlar gerek. Kahraman Türk kadını cephelerde savaştı. Yüce vatan sevgisi hep yüreğinden taştı. Bir ana, bir eşti, her şeyi göze aldı. Göğsünü siper etti, düşman safına daldı.
Şimdi tülü kabaklar gelecek. Korkma, tamam mı? İçinde insan var onların.
Ne?
İçinde insan var. Benim arkadaşı gösterdim ya ben sana. Hatırladın değil mi?
Evet.
Bisikletçi.
Bunlar da baba. Neden?
Okçular, okçular ondan sonra. Nasıl bu kadar yavaş gidebiliyorlar? Çok uğraşıyorlar ama.
Bak.
Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü
Bunlar kim baba?
Ok atan bunlar.
bünyesinde faaliyetlerini
Okçu.
Tülü kabakları öldürenler mi?
sürdüren Türkiye, Avrupa ve Dünya şampiyonalarında dereceye giren sporcular ve
Kim?
Okçu bunlar.
antrenörlerinin geçişini izliyoruz.
Karateciler, karateciler.
Bak bunlar da karateciler.
Vay.
Benim arkadaşım da var aranızda.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor.
Bunlar kim baba?
Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor.
Ne?
Geliyor tülü kabaklar.
Tülü kabaklar mı?
Geliyor tülü kabaklar. Geliyor şimdi.
Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken, yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz.
Geliyor, korkma.
Arkadaş biz bu yolda türküler tuttururken, sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz.
Virüs korkma, tamam mı?
Böyle boyayacaklar seni.
Kurtuluş Savaşı sırasında Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşunda yararlılık göstermiş, dericilik işiyle uğraşan, Balıkesirli kahramanlardan oluşan milis kuvvet olan Tülün Kabakların geçişini izliyoruz. Milli mücadele döneminde debbağların keçi ya da koyun postu, baca kurumu, at kuyruğu, çan ve değnekle korkutucu bir görünüme kavuşarak Yunan askerlerini kaçırdıkları rivayetinden ortaya çıkan tülü tabak gösterisi Balıkesir'e özgü bir gelenek olarak yıllardır sürdürülüyor.
Gelecekler değil mi baba?
Sayın Valim, Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dördüncü yıl dönümü kutlama programı sona ermiştir. Arz ederim.
Hadi gidelim. Baba hadi gidelim.